İstanbul Milletvekili Sayın Zeynel Özen. Buyurun Sayın Özen.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kurumlar vergisi üzerine söz aldım. 2021 yılında %20 olan kurumlar vergisinin %25'e, 2022 yılında da %23'e çıkarılmasını öngörmektedir bu kanun. Kurumlar vergisi 2017'de yapılan yasa değişikliği ile 2018-2020 yılları için %20'den %22'ye çıkarılmıştı. 2021 yılının birinci geçici vergi dönemi zaten geçmiştir. Fakat 2021 yılı için kanun anayasaya aykırı olarak geriye doğru işletilmek istenmektedir. Bu anayasaya aykırıdır. Değerli milletvekillerim, kurumlar ve şunu da biliyoruz, kurumlar vergisinin ancak %50'si toplanabiliyor. Çünkü bizim vergi sistemimiz ne adildir ne hakkaniyetlidir. Onun için bizlerin mutlaka bu vergi kanunu, vergi toplama işini tekrar düzenlememiz gerekiyor. Yani bu kademeli olmalı, çok kazanandan çok, az kazanandan az vergi alınmalıdır. Şunu iyi biliyoruz, milli gelirin %10'u ancak nüfusun %90'ına gidiyor. Geri kalan %90'ı %10'luk bir azınlığa gidiyor. Bu ne hakkaniyetlidir ne de adildir. Şu anda biliyoruz ki 22 milyon insan yurttaşımız icralıktır. Ve bu ne demektir? Bu 4 kişiden bir kişinin icralık olduğunu gösteriyor. Şimdi bu kanunla çiftçi borçlarını yapılandırmaya gidiyorsunuz. Ama bu palyatif çözümlerle çiftçinin sorunu çözemezsiniz. Çünkü sizler %30'unu peşin istiyorsunuz. Geri eğer taksitlendirme %12'den %18'e kadar tefeci faiziyle ödemelerini istiyorsunuz. Zaten çiftçinin parası olsaydı icralık olmazdı, bunu öderdi. Şimdi bir de Covid-19 dediğimiz Covid-19 bir pandemi dönemini AKP bir Allah'ın lütfu olarak kullandı. Ya bu dönemde bir sürü işçi işinden atıldı, bir sürü işçi de işverenin Covid-19'la işinden oldu.
KHK'lerle bir sürü insanı işsiz bıraktınız. Bir sürü insanı da fişleyerek veya şey yaparak işsiz bıraktınız. Ne oldu? Şimdi 47 lira olan günlük ödemeyi 50 liraya çıkardınız. 3 lira artırdınız. Arkadaşlar 4 kişilik bir aile kişi başına 12,5 lira düşüyor. Vicdanınızı elinize koyun. Bu vicdana sığar mı? Diğer taraftan Merkez Bankası'nın başkanını bir gecede görevden aldınız. O zaman dolar kuru 7.20 idi. Asya borsalarında dolar 8.40'a kadar yükseldi. Bu dönemde kimler bu vurgunu yaptı? Kimler zengin oldu? Bu rant kimlerin cebine gitti? Şimdi muhalefet soruyor size. Diyor ki 128 milyar nerede? Dün sevgili vekilimiz Erdal Aydemir suç aletiyle buraya geldi. Meğerse hortumlanmış. Bu hortumla nereye gitti? Saraya ve yandaşlarına gitti arkadaşlar. Şimdi insanlar geçim sıkıntısındayken, insanlar evini geçindiremediği için, evine ekmek götüremediği için intihar ediyor. İntihar ediyor. Geri kalanlar da yurt dışına çıkmak için yollar arıyor. Şimdi ama iktidara bakıyoruz. İktidar diyor ki ekonomi, Türk ekonomisi uçuyor. Uçmak Türkçe'de çok anlamda kullanılır. Bir, yükselmek anlamında, bir de biliyorsun halk arasında bir deyim var. Evini başına uçurduk derler. Siz halkımızın evini başına uçurdunuz. Şimdi arkadaşlar ama haksızlık etmeyelim. AKP uçurduğu insanlar da o. Kendi taraftarlarına pudra şekeriyle, dolarlarla bir de hizmet
Buyurun, buyurun toparlayın.
pasaportlarını yurt dışına insan kaçakçılığı yaparak bunu belediyeler yapıyor. Bu hizmet pasaportu, gri pasaportu veren valiler bir devletin resmi olarak kaçakçılık yaptığı nerede görülmüş? Bu bir skandaldır. Bu hamaset konuşmaları değil arkadaşlar. Binlerce insan yurt dışına çıkmış. 2019'un sonunda başlayan bir süreçte bugüne kadar belgeleri elimde. Malatya Yeşilyurt Belediyesi. Anlaşmalar burada. Bursa Yıldırım ilçesi. Tokat Erbaa ilçesi. Elazığ Arıcak ilçesi. Bu belediyeler, bu insanlar belediyede çalışmayan, Ve insanları bir şebeke yoluyla valiliğin de ortak olduğu binlerce dolar alarak yurt dışına çıkarmıştır. Bu bir skandaldır. Eğer AKP'liler diyorsa ki bu devletin işi değil, bizim işimiz değil. Şunu sormak isterim burada. Bu belediye başkanları ve valiler hakkında